Yukarıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Öncelikle çevre uzunluğunu bulabilmek istiyorsak iki kenar eşitliği de var. Yani şu kenar uzunlukta bu kenar uzunluğumuz birbirine eşit. Burası ile burası birbirimize eşit olacağı için ben bu üç kök üç ile iki kök üçü toplayıp iki ile çarpabilirim. O zaman toplayalım. üç kök üç artı iki kök üç yaptığımda toplamda ne elde edeceğim? üç kök üç burada var. iki tane kök üç burada var. beş tane kök üç olacaktır. beş kök üç. Bir de bunu iki ile çarparsam on kök üç olacaktır. Cevap da C olur. Buna göre kamyonun geriye kalan kilometre yolu kalmıştır. Kaç kilometre kalmıştır? Bir kamyonun gitmesi gereken kök iki yüz elli kilometrelik yolun doksan kök doksan kilometrelik kısmını gitmiştir. E şimdi toplamda iki yüz elli gidiyorsa o zaman ne yapacağım bunu arkadaşlar? yirmi beş çarpı ondur. Aslında bu da beş kök ondur. beş kök on olarak gideceğim. Toplam yolum bu. Kök doksan gidiyorsa dokuz çarpı ondan üç kök onu aslında. üç üç kök onu gidiyorsa e o zaman ben beş kök ondan üç kök onu çıkarırsam iki kök on kilometrelik yolu kalmıştır diyebilir miyim? Derim. O zaman cevap da bol olacaktır. Yukarıdaki iki, iki kenar uzunluğu verilen çevresi kök iki yüz kırk üç santim olan üçgenin diğer kenar uzunluğu kaç santimetre karedir? Şimdi buraya bakıyorum arkadaşlar. Burası dört çarpı üçten yani iki kök üçtür. Buraya bakıyorum dokuz çarpı üçten yani üç kök üçtür. E tamam. E, iki yüz kırk üçü de ben üçe bölersem tam kare bir sayı bulacak. Çünkü içeride bir üç kalmak zorunluluğu var. E, üçe bölüyorum. altı kere üç, yedi kere üç, sekiz kere üç olur. sekiz kere üçten e, yirmi dört, sıfır sıfır üçü koydum. bir kere üçten üç, yani seksen bir çarpı üç. Arkadaşlar o zaman kök içerisinde seksen bir çarpı üç ya bu. E, seksen bir dokuzun karesi olacağı için dokuz diye çıktı. dokuz kök üç olacaktır. He, çevresini istediği için buranın hesaplanmasını yapacağız. E, iki tane kenarın toplamı ne yapacak? iki kök üç ile üç kök üç toplarsam beş kök üç. Yani aslında beş kök üç artı x bana neyi verecektir? dokuz kök üçü verecektir. O yüzden de burasının ne olması gerekiyor? dört kök üç olması gerekiyor. Cevabım Adana olacak. Buna göre her ikisi de Mısırcıya doğru kök yirmi metre yürüdüğünde aralarındaki mesafe kaç metre olur? Şimdi dört kök beş var, kök beş var, üç kök beş var. Necat ve İrem kısmını görüyoruz. Şimdi kök, kök yirmi demek aslında dört çarpı beşten iki kök beş demek. E bu iki kök beş giderse buraya ne kalıyor? Şununla şu arasında kök beş kalıyor. E bu da iki kök beş giderse burada burasının arasında ne olacak? iki kök beş kalacak. Şimdi diyor ki aralarındaki mesafeyi soruyor. Şimdi iki kök beş burası, kök beş burası, kök beş de burası. Toplam iki kök beş, üç kök beş, dört kök beş yapacak. Cevap bol olur.
Buna göre kalan kağıdın çevre uzunluğu kaç santimetredir? Bir kenarın uzunluğu kök yetmiş iki santim olan kare biçimdeki kağıttan yukarıdaki gibi bir kenar uzunluğu kök iki santim olan dikdörtgen şeklindeki bölge kesilip atılıyor. Şimdi bir kenar uzunluğu kök yetmiş ikiymiş. Kök yetmiş iki otuz altı çarpı ikidir. Yani altı kök ikidir arkadaşlar. Tamam. E o zaman burası da altı kök iki değil midir? Evet. O zaman alanını bulacağım. E kök iki ile altı kök ikiyi çarparsam ne olacaktır? on iki yapacaktır. Burası on iki. E şimdi bir kenar uzunluğu kök yetmiş iki santimetre ise altı kök iki ise altı kök iki kare zaten bu. Yani şöyle sö-, şöyle söyleyeyim. Kalan kağıdın çevre uzunluğunu sormuşuz. E, altı kök iki burası var. Kök iki burası var. E, toplamda altı kök iki burası var. iki kök ikisi burası var. on iki kök iki, iki kök iki var. O zaman buradan toplarsam on dört kök iki yapar. O da cevabı. E, kalan kağıdın çevre uzunluğunu sorduğu için burası altı kök iki. O zaman burası beş kök iki. Bizim bulduğumuz neydi? Kesilen kısmın çevre uzunluğuydu. Ya buradaki kalan kısmın çevre uzunluğunu sormuş. E burası toplam altı kök iki olduğu için kök iki burada varsa beş kök iki burası. beş kök iki de burası, on kök iki, on iki kök iki de burada var. Yani on kök iki artı on iki kök ikiden yirmi iki kök iki olur. O da cevabı C olarak işaretledim. Yukarıda verilen ifadenin içerisinde üçgen, kare ve daire şey yerine yazılabilir. Aşağıdakilerden hangisi yazılırsa doğru bir eşitlik yazılmış olur. <clears throat> Şimdi hmm. Şimdi bunları bir ayıralım. Burası iki kök iki. Burası dört kök iki. Burası <coughs> altmış dört çarpı iki, sekiz kök iki. Burası da altı kök iki. Tamam. Tekrardan düzenli bir şekilde yazıyorum. iki kök iki, üçgen, dört kök iki, kare, sekiz kök iki, daire ve altı kök ikimiz var. Şimdi ben mesela şöyle düşünsem, şunların ikisini toplasam, dört ile iki toplasam altı yapar. Şuna eşitlik getirsem ya da şıklardan gitmek en mantıklısı arkadaşlar. Şimdi A şıkkını deneyelim. Üçgene eşittir desem olur mu? Bir deneyelim bakalım. Şurası eşittir olsa. Şimdi burası dört olsa, burası çıkarma işlemi olsa. sekiz ile dört toplarsam on iki yapar, altı çıkarırsam altı yapar, olmadı. Hayır, A şıkkı olmadı. B şıkkına bakayım. Burası artı olursa burası eksi olur demiş. Burası da eşittir demiş. Şimdi dört kök, dört kök iki ile iki kök ikiyi toplarsam altı kök iki. altı kök ikiden de sekiz kök ikiyi çıkarırsam iki kök iki eksi iki kök iki olur. Bu da olmadı. Diğer tarafı tekrardan buranın artı olduğunu söylemiş. Eşittir kısmını söylemiş. Ve buranın da eksi olduğunu söylemiş. Şimdi dört kök iki ile iki kök ikiyi toplarsam altı kök iki yapar. sekizden de altıyı çıkarırsam ne olacaktır? iki kök iki, bu da olmadı. Peki buraya baktığımda eksi demiş. Burası artı demiş. Buraya da eşittir demişiz. Şimdi dört kök ikiden iki, iki kök ikiden dört kök iki çıkarsa eksi iki kök iki yapar. E sekiz kök iki ile de eksi iki kök ikiyi toplarsam arkadaşlar sekiz kök ikiyi topluyorum. Bu da bana altı kök ikiyi verecek. Doğru mudur? Doğrudur. O zaman cevabım Denizli olacak. Aşağıda kenar uzunlukları verilen çokgenlerden hangisinin çevre uzunluğu diğerlerinden farklıdır? üç kök altı, iki kök altı, iki kök altı var. dört kök altı, e, yedi kök altı yapıyor değil mi? dört, dört, yedi kök, yedi kök altı yapıyor. iki kök altı, üç kök altı, beş kök altı, altı kök altı yapıyor. dört, beş, altı kök altı. Şimdi bir kök altı, iki kök altı, dört kök altı, beş kök altı, altı kök altı yapıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı kök altı yapıyor. Farklı olan Adana olacaktır. Cevap da Adana olur. Yukarıdaki alanı verilen dikdörtgen şeklindeki levhanın kenar uzunlukları oranı ikiye beş olduğuna göre bu levhanın çevre uzunluğu kaç santimetre karedir? ikiye beş ise kısa kenarı ikinin katı, uzun kenarı beşin katı olsun. E şimdi bunların çarpımı bana yüz kırkı verecektir. Yani şöyle iki K çarpı beş K eşittir yüz kırk olacaktır. E burası o zaman on K kare olur, yüz kırk olur. E, her iki tarafı ona bölersem K kare eşittir on dört olur. Her iki tarafın karekökünü alırsam buradan ne olacaktır? K eşittir kök on dört olacaktır. Bu da dört çarpı iki çarpı yedidir. Sıkıntı yok. Bana zaten çevre uzunluğunu sormuş. E burası iki kök on dört. Burası beş kök on dört. on. Burası da var çünkü. Burası da beş kök on dört. Burası da iki kök on dört. on kök on dört. on altı kök on dört. on sekiz kök on dört olur. O zaman cevap on, on dört kök on dört olur. Özür dilerim. beş kök, beş kök burada var. beş kök on dört burada var. on kök on dört. iki kök on dört. iki kök on dört daha dört kök on dört toplarsam on dört kök on dört olur. Cevap o zaman bol olur. Buna göre eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu kaç santimetre karedir? Yukarıda alanı verilen karenin çevre uzunluğu ile eşkenar üçgenin çevre uzunluğu birbirine eşittir. yüz sekiz santimetre ise o zaman kök yüz sekizdir bir kenar uzunluğu. Kaç tane kenar var? dört tane var. O zaman dört çarpı kök yüz sekizdir. Kök yüz sekize baktığımda e, burası kaçtır? otuz altı çarpı üç. Aynen otuz altı çarpı üç. Yani dört çarpı otuz altı çarpı üç yaparız. altı kök üç on sekiz. Okey, doğru. Yani aslında burası altı çarpı dört çarpı kök üç. Yani yirmi dört kök üç yapıyor. Çevrenin tamamı. E bunu arkadaşlar direkt üçe bölersen aslında sekiz kök üç olduğunu görebilirsin. Zaten bir kenar uzunluğunu sormuş. Bir kenar uzunluğumuz sekiz kök üç. E bunlar da zaten cevap olarak Bolu'yu alırım.
Yukarıda verilen dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu üç kök beş santimetre ve alanı altmış santimetre kare olduğuna göre çevre uzunluğu kaç santimetre karedir? Şimdi arkadaşlar üç kök beş ile x'i çarptığımda altmışı yakalayacağım. Direkt bakın üçe bölün bunları. üçler gitsin. Şimdi kök beş ile x kalsın. Burada da e, iki, yirmi kalsın. E, yirmi olabilmesi için kök beşten bunu kurtarmam lazım. O zaman bunu kesinlikle kök beşten çarpmam lazım. E beş, e o zaman burası dört kök beş olması gerekiyor. Çünkü kök beş ile kök beş çarparsam beş, e sonuçta dört ile de çarparsam yirmi yapar. Yani benim diğer kenarımda dört kök beş olması gerekecektir. Cevap zaten demiş ki çevre uzunluğunu sormuş. E burası da zaten dört kök beş. E burası da üç kök beş. altı. Yani şöyle sekiz kök beş artı altı kök beşten on dört kök beş yapar. Yani cevap bol olur. Yukarıdaki iki kenar uzunluğu verilen ikizkenar üçgenin çevre uzunluğu en fazla kaç santimetredir? Şimdi ikizkenar diyor değil mi? İkizkenar üçgen. Şimdi beş kök iki burası doksan sekiz. kırk dokuz çarpı ikidir bu. Bu da yedi kök ikidir. yedi kök iki. Bakın. <coughs> İkizkenar diyor. Yani ya bu kenarla bu kenar birbirine eşit olması gerekiyor ya da bununla bunun birbirine eşit olması gerekiyor. Ama bana en fazlasını sorduğu için o zaman bu kenarla bu kenar birbirlerine eşittir. O zaman burası yedi kök ikidir. yedi kök iki, yedi kök iki de on dört kök iki. on dört kök iki artı beş kök iki. Buradan da on dokuz kök iki gelir. Cevap da C olur. Buna göre A B C D dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? A, B, C ve D'yi soruyor. Yukarıdaki A B C D dikdörtgenin dikdörtgeni kısa kenar uzunluğu kök sekiz santim olan yedi tane özdeş dikdörtgen kenarlarının çak, çakışmasıyla oluşmaktadır. Kısa kenarı kök sekizmiş. Direkt kök sekizi aslında biz iki kök iki diye yazabiliriz. Bakın bir, iki, üç tane iki kök iki bir, bir uzun kenarı veriyor. Değil mi? E tamam, iki kök iki, iki kök iki, iki kök iki, iki kök iki. E burası ne olacaktır? altı kök iki. E burası zaten iki, dört, altı, sekiz kök iki. E burasına bakıyorum altı kök iki. E burası da altı kök iki. Burası da altı kök iki. Toplayalım bunları arkadaşlar. sekiz kök iki. Burası da sekiz kök iki. on altı kök iki. Şimdi burası altı kök iki. Burası da altı kök iki artı on iki kök iki. Şimdi altı kök iki burada var. altı kök iki de burada var. Toplamda yine on iki kök iki. yirmi dört, otuz dört, kırk mı oluyor? on, yirmi, otuz, kırk. O zaman kırk kök iki yapıyor. Cevap da Denizli olur.